Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet iyi. Sen arkanda kimlerden destek alıyorsun? Hangi dayılardan, hangi amcalardan, hangi milletvekillerinden, hangi genel başkanlar? Laf vardır ya, davetsiz yere simitçiler, gazozcular gider derler ya. Ben davet edilmediğim yere gitmem.
Gürhan Akdoğan çekilecek mi?
Bana yolun seç diyorlar, bozuk yolu.
Gündem felaket. Bursa'da bomba. Diyordum daha içeyim.
Biliyorum.
Doğru doğru. Seçemezsen geç diyor.
Ben bir savaşçıyım. Ben bir savaşçıyım. Yani bu savaşçı özelliğimle savaş etmeye devam edeceğim.
Diktatör müsünüz?
Ne kaybederim? Ben makam mı kaybederim? En yakınındaki adamlar Zoom toplantıları yaptılar. <laughs> Komik bir soru. <laughs> Koltuğa güç vereceksiniz. Koltuktan güç almayacaksınız. Çocuklar bizim. Yani çocuklar derken içselleştirdiğim için benim evlatlar onlar. Neredeydiniz? Söz. Yani hiç söz vermeye bile gerek yok. Kendi işlerinden bir lider çıkaracaklar. Ben onlara bunu devredeceğim. Çekileceğim köşeme. Ta 1975'ten beri muhalefet görevini üstleniyorum bireysel olarak. Nilüfer Deresi, atıklar, katı atık yıkıt tesisleri, Karacabey Ovası, Teknosab, PESOB, yüzlerce şey sayabilirim.
Bayağı uzunmuş liste.
Ciddi bir birikim var.
Siyaset döneriz.
Memnuniyetle bekliyorum. Sana su getireyim mi? <laughs>